Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurt kovasından sepet yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz yoğurt kovası, böyle bir lehim makinem vardı, mezrom, iplerim. Gördüğünüz gibi yoğurt kovamızı alıyoruz ve ölçü yapıyoruz. Ben beş dedim ama keserken biraz kaydı, dört buçuğa kaydı. Hiç önemli değil. Bu zaten sepetimizin alt tabanı, tabanı olacak. Bu şekilde belirli aralıklarla ölçüm yaptım. Keseceğim yeri bu şekilde döndürerek, noktalarımı takip ederek çizdim ve kesiyorum arkadaşlar. Sonrasında makas yardımıyla biraz düzeltmeler yapıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi alt tabanımı ben yeşil tercih ettim. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. İlk önce fırçayla geçiş yaptım. Sonrasında sünger yardımıyla böyle biraz dokulu olsun diye sadece hafif bastırdım. Biraz biraz boya alıp bastırdım tekrardan. O fırçamın darbeleri yok olsun diye bu tekniği kullandım. Ve kuruturken de arkadaşlar saç kurutma makinesini kullanacağım. Evet, kuruttum arkadaşlar. Bir miktar da böyle simli metalik bir rengim vardı. Gold renk. Onunla da böyle ufak ufak dokunuşlar yaptım. Ve tekrardan Saç kurutma makinamla kurutuyorum. Ve arkadaşlar böyle mezromu kovama böyle sardım. Ölçülerim belli olsun diye. Lehim makinesiyle birer santim aralıklarla çok delmeden ufak delikler açıyorum. Her seferinde e, makinemin ucunu temizliyorum. Çünkü plastik birikiyor delik açtıkça. Temiz bir görüntü olsun diye sürekli temizledim. Arkadaşlar böyle bir ipimin ucunu hafif yaktım ve döndürerek bütün deliklerimden geçiriyorum. Dilerseniz ipin ucuna iğne de takabilirsiniz. Bu e, pay verdiğimiz ipin biraz daha uzun bırakın ki yetmeyebilir e, kısa bırakırsanız payını. En son deliğe de geldiğimde düğüm atıp fazla kalan ipimi keseceğim. Burada arkadaşlar bütün bu ipimizi döndürdüğümüz yerden batıyorum. İki zincir çekiyorum ve diğer yere geldikten sonra tekrar tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tek sıra gelene kadar, tek sıra bitene kadar bu, bu işlemi gerçekleştiriyorum. Biraz zorlanabilirsiniz. Bu iki sırada biraz zorluyor çalışmamız. Evet, ikinci sıraya da geldiğimizde yine aynı yere batacağız arkadaşlar. Burada bitiriyorum. İlk sıramı. Tekrar arkadaşlar iki zincir çekiyorum. İkinci sıramı da yine bu aralardaki e, deliklerden geçirdiğimiz ipimize batıyoruz.
Üçüncü sırama geldik arkadaşlar. Bu ikinci sırada e, kalan boşluklar olacak. Oraya da tekrardan iki zincir çekip boşluklara batıyoruz. Bu şekilde bir beş sıra daha ördüm. beş altı sıra geçebiliyor. Bakın boşluklarımız oluşmaya başladı. O boşluklara batarak iki zincir çekiyoruz. Batıyoruz, iki zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci sıradan sonra aralarına hep iki zincir çekiyordu. Sonrasındaki bütün sıraları tek zincir halinde çekiyoruz, batıyoruz, çekiyoruz, batıyoruz. Ben böyle biraz uzuncana ördüm ve makasımın yardımıyla örme işlemini bitiriyorum. Sonrasında e, ben bu sepetimin üst tarafını büzmek için zincir çektim farklı bir iple. Onu da iğneye takıp e, sepetimin kenarından geçireceğim. Gördüğünüz gibi. İğnemi ipliğe batırmıyorum. Aradaki boşluklardan geçiriyorum. Evet arkadaşlar, sepetimizin şu anda iç kısmının astarını yapıyoruz. Böyle alt tabanının ölçüsüne göre kartonumu kestim. Kumaşımı da ona göre kestim ve kumaşımı kartonun üzerine kaplıyorum. Diğer astar kısmının da kovamın ne kadarsa çapı o kadar kumaşımı kesiyorum ve üste doğru böyle e, daraldığı için kenarlarından biraz kırptım üçgen şeklinde kumaşımı. Bu e, kestiğim, kırptığım yerleri de silikonumla yapıştırıyorum.
Burada emin olun yapışıp yapışmadığına. Ben birkaç yerlerden yakaladım patlakları. Oraları tekrar tamir ettim tabi. Gördüğünüz gibi. Şimdi alt tabanımı bu şekilde yapıştırıyorum. Bazı yerlerde bombelikler oluyor. Orayı fazla alıp kıvırıp tekrar yapıştırıyoruz. Fazla alıp kıvırıp tekrar yapıştırıyoruz. Bu şekilde tam oturmuş olacak astarımız. Astarımızı hiç çevirmiyoruz. Yapıştırdığımız gibi kalacak. Son yapışmamı da yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi sepetimizin iç tabanına bu şekilde silikonluyorum. Hiç çevirmeden astarımı yapıştırıyorum içine. Böyle elimle biraz düzeltmeler yapıyorum. Bu ağız kısmını da kumaşımı içe doğru kıvırıp bu e, sonradan ördüğüm ipime gelmeyecek şekilde silikonla yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, neredeyse sepetim bitmek üzere. Ben bir de pompon yapacağım bu çalışmama. Pompon çok basit. Parmağımı doluyorum. Ortadan düğüm atıyorum. Ve makasımın yardımıyla pomponuma şekil veriyorum. Bundan iki tane yaptım. O ördüğüm mavi ipimin ucuna daha tatlış dursun diye pompon yaptım. Siz farklı renkler kullanabilirsiniz. Ben elimdekileri değerlendirmek için böyle renkleri farklı farklı kullandım. Ve arkadaşlar çalışmamız bitti. Görmüş olduğunuz gibi pomponlarımı da taktım. İple bağladım. Çok güzel oldu. İçine eşime böyle yapacağım sürprizleri koydum. Umarım o da beğenir. Dilerseniz bunu farklı yerlerde de kullanabilirsiniz.
Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İç astarı da böyle duruyor. İçi o kadar geniş ki yani içinden neler çıkıyor bakın. Bu bir önceki videomda yaptığım cüzdan. Araba bile çıktı içinden yani. Siz dilerseniz arkadaşlar bu kovamızın kenarında bir boşluk kısım kaldı. Oraya böyle bir örgü tekrar yapıp yapıştırabilirsiniz. Güzel dursun diye. Bakın bir de büzmüş, büzerkenki halini göstereceğim size. Çok pratik, çok kolay ve çok tatlış bir şey oldu. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Bana destek olmayı unutmayın. Ben çok beğendim. Diğer videolarımı da izleyip farklı fikirlere sahip olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrar tekrar.